Yukarıda tabloda soru işaretiyle gösterilen yer hangisi yazılmalıdır demiş. Bize sadece yarını vermiş. Yani cuma ise bir gün önceki günü sormuş. Şöyle bir günlerimizi yazayım hemencik. Cumartesi, salı. Sizler de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi tekrardan soruya bakalım. Yarın cuma ise bugün nedir? Bugün bir önceki gündür. Yani perşembedir. Peki dünü sorduğu için bugünden bir gün öncesine bakacağız. Bugün perşembe demiştik. Bir gün öncesi de çarşamba gününe denk geliyor. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki işlemde şekille gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Burada ilk önce yapacağımız işlem birinci işlemde 5, 3 daha 8 yapıyor. 8'i yerine yazdım tekrardan. Bu sefer bu ikinci işlemi yapıyorum. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. Doğal olarak cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna nokta konulmalıdır? Hey, baksana buraya dediğimiz zaman buraya gelebilecek noktalama işareti ünlemdir. Sen de mandalina sever misin? Dediği zaman burada bir soru olduğu için sonuna soru işareti gelecek. Öğretmenimi dikkatlice dinliyorum dediği zaman bir cümle ve cümle bittiği için cümle sonuna nokta konuluyor. Aşağıdaki bütün nesnelerden hangisi iki eş parçaya bölünmüştür? İki eş parça dediği için iki tarafın birbirine eşit olması gerekiyor. Şıklara baktığımız zaman da sadece A şıkkındaki nesnenin birbirine eşit olduğunu görmekteyiz. Aşağıdaki şekillerden hangisinin köşesi yoktur diyor. Şuradaki köşelerimizi hemen işaretleyelim. B şıkkındaki. C şıkkındakiler de burada. Dikdörtgenle prizmanın, küpün, karenin, dikdörtgenin bütün bunların köşeleri vardır. Ama silindir şeklindeki bu konserve kabının silindiri olmaz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacak.
İpek ablasıyla kıyafet almak için mağazaya giriyor. Görevli İpek'in istediği kıyafetin 4 gün sonra geleceğini söylüyor. İpek ablasıyla mağazaya pazartesi günü gittiğine göre istediği kıyafet hangi gün gelecektir? Mağazaya pazartesi günü gitmişse 4 gün sonrasını istiyor bizden. Yani 5. günümüzü. Pazartesi birinci günümüzdü. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. 4 gün sonrası cuma gününe denk geliyor. Yukarıdaki çocuklardan hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? 2 bütün 4 yarım eder diyor. Bir bütünde 2 yarım varsa 2 bütünde de 4 yarım eder. Şöyle yuvarlak çizersem anlatabileyim. Bir bütün 2'ye böldüğümüz zaman yarısı 2 tane oluyor. 2 bütünde de 4 tane var. Bu doğru. 6 yarımda 4 bütün eder diyor. Bunların her birisinin yarım olduğunu düşünsek 2 bütün 2 yarım bir bütün eder. 4 yarım 2 bütün eder. 6 yarımda 3 bütün eder. O yüzden bu yanlış. Bir bütün 2 yarım eder. Az önce söylemiştik. Bir bütünde 2 tane yarım vardı. Bu doğru. Bu nedenle cevabımız yanlış olan Ceylan'ın söylediği. Yukarıda zıt anlamlı kelimeler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden kaç tanesi yanlıştır? Bakalım hemen. Gece, gündüz. Doğru bu. Zıt anlamlı. Kolay, zor. Bu da doğru. Temiz, düzenli değil. Ne olacaktı? Kirli. O zaman bir tanesi yanlış oluyor. Yukarıda açıklaması yapılan şekil hangisidir? Dört kenarı vardır diyor. Dört kenarı vardır dediği için biz de üçgeni eledik. Çünkü üçgenin üç kenarı vardır. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir dediği için de dikdörtgeni eliyorum. Çünkü dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı oluyor.
Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adını kim vermiştir diyor. Mustafa Kemal'in adını öğretmeni veriyor. Hatta ikisinin adı Mustafa olduğu için bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyerekten Kemal adını vermiştir.